Herkese merhaba arkadaşlar. Üretimhane kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere güvercin aşısı nasıl yapılır, kaç ayda bir yapılır ve hangi bölgelere yapılır onu anlatacağım. Öncelikle güvercin aşısı 6 ayda bir yapılır. Süt aşısı kullanılır. Yani biz süt aşısı tercih ediyoruz. Siz başka aşı türleri var, onları da kullanabilirsiniz. Ense kısımlarına, ense dedim kafa taslarının biraz aşağısına, göz hizasında ve karın bölgelerine aşı deri altına yapılır güvercinler için. Öbür çeşit kuşlar için aşı yapılır mı bilmiyorum. Biz sadece güvercinlere yapıyoruz. Öbür muhabbet kuşunuz veya papağanınız varsa onları da veterinere götürebilirsiniz. Güvercinler için siz de zaten kendiniz iğne ile yarım cc verebilirsiniz. Güvercinlerin ense kısmına, göz hizasına veya karın bölgesine deri altına da yapabilirsiniz. Şu iki yöntemden birini kullanabilirsiniz. Aşının nasıl etkileri var? Aşı kuşları 2-3 gün boyunca böyle rahatsız eder. Gördüğünüz gibi biz aşı yaptık dün ve kuşlar bu halde kendilerini çekmişler bayağı. Güneşlenmeleri için dışarı çıkarttık. Kuşları eğer hava güneşli ve güzel değilse dışarı çıkarmanızı önermem. Yani kuşlar rahatsız olur eğer yabancı ellerseniz veya kuşları sürekli elleyip rahatsız ederseniz yani daha hasta olurlar. İlk gün vitamin vermeyin ve toprak falan yemelerine izin vermeyin. Muhtemelen yemi az yiyeceklerdir veya yemeyeceklerdir. Siz ona göre yemi az verebilirsiniz. 2-3 gün boyunca kuşlar böyle kendilerini çekerler. Gördüğünüz gibi bizim kuşlarımız da bayağı kendilerini çekmiş durumdalar. Yemi ikinci gün, yani bugün biraz yemeye başladılar ve yavrularına ve yumurtalarına bakmıyorlar. Biz yavrularına ellerimizle bakıyoruz. Mama yapıp mama videosunda yarın Üretimhane kanalına tekrar uğrayıp izleyebilirsiniz. Yavru güvercinler için mama tarifini de oradan paylaşacağız sizlerle. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz. Güvercinlerin neresine aşı yapılır onu göstereceğim sizlere iğne ile. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere hangi iğnelerle aşı yaptığımızı göstereceğim. Şöyle bir iğne. Şöyle açın da göstereceğim ama önce paket olanı göstermek istedim. Bakın iğnesi kısa. Zaten şimdi açık olarak da göstereyim. Şöyle. Evet. Aşıyı ya tam 2'ye kadar veya 2,5 olan varsa 2,5'a kadar çekebilirsiniz. Yarım cc vereceksiniz arkadaşlar. Yani kuşların ense kısımlarına yarım cc olarak veya karın deri altı bölgesine şöyle netleştirdikten sonra Evet. 2'ye ve 2,5'a kadar var. Bu şırıngaların 2,5 olan da var. 2 olan da var. 2'ye kadar çekeceksiniz. Ve bu gördüğünüz elimdeki şırınga 4 kullan. 4 tane 1, 2, 3 gördüğünüz gibi bu da 4. 4 tane kuşluk. Her kuşa şöyle yarım cc 0.5 vereceksiniz. 0.5 her kuş için yeterli. Et yavrularınız varsa onları da yapabilirsiniz. Ama onlara birazcık daha az kullanırsınız. Çünkü onlarla büyük olan kuşların bünyesi aynı değil. Gördüğünüz gibi iğnemizin ucu da kısa. Şöyle, evet. Böyle bir iğnemiz var. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kuş aldım elime. Ve bu kuşun nerelerine iğne yapabileceğinizi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle şöyle kuşun göz hizasını, yani şuradan şöyle ensesine dikkat edin, boynuna falan batırmayın. Şöyle tüylerini kaldırıp tam şuraya, ense kısmına, şurasına, derisinin altına yapabilirsiniz. Boynuna batırmama biz dün yaptığımız için şöyle tüyleri de havaya kalkmış. Böyle görebilirsiniz. Derisinin altına yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de göğsüne nereye yapacağınızı göstereceğim. Şurada şu kemiğin tam yanına şöyle açıyorum. Buraya, şu kısma, şu kemiğin yanına. Yani şöyle göstereyim. Şu kemik, ortada bir kemik var kuşlarda. Şurasını yapabilirsiniz derinin altına. Kuşumuzu bırakalım. Biraz rahatsız gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sizlere aşıyı ne kadar süreyle, kaç ayda bir, nasıl, hangi iğneyle, nasıl bir aşı türünü kullanacağınızı anlattım bu videoda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarla karşınızda olacağız.